Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar çekilişimiz C S G O hesap çekilişi. Kazanan işte dediğim gibi C S G O hesap vereceğim. Ee, arkadaşlar işte çekilişe katılmanızı tavsiye ederim ben de. Eğer C S G O hesabınız yoksa. Yani e, ihtiyacı olan birine denk gelir inşallah. Premium ya C S G O. Ee, arkadaşlar çekiliş ayın yirmi ikisinde bitecektir. yirmi iki Haziran'da yani. Ee, işte isterseniz hemen çekilişin şartlarına geçelim. İlk öncelikle şu anki videoya giriyorsunuz. Ee, videoyu beğendim diyorsunuz. Yani bunu beğendime tıklıyorsunuz. Ondan sonra benim kanalıma girip abone oluyorsunuz. Ee, bir de benim ortak kanalım bildiğiniz gibi Justic Gamer kanalı var. O, o kanalın linki de zaten açıklamalar kısmında olacaktır. Ee, bu kanalda abone oluyorsunuz. <coughs> Ee, abone olduktan sonra iki kanala da videoya geliyorsunuz. Ee, yorum yap yerine tıklayıp katılıyorum yazıyorsunuz. Ee, iki kanala da abone oldum. Oldum yazıp e, zaten e, bu açıklamalar kısmına yazdığım şeyi, yorumlar kısmına yazdığım şeyi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yani örnek olarak. İki kanalda abone oldum yazıp e, videoyu beğendim yazdıktan sonra e, ş-, e, şimdi beni izleyin. Benim yaptığımın aynısını yapacaksınız zaten siz de. E, tarayıcınızdan Steam'e giriyorsunuz arkadaşlar. E, zaten giriş yaptığınızda ilk böyle olacaktır Steam. E, sakın bilgisayarınızdaki Steam'den girmeyin. Tarayıcıdan girin. Çünkü anca öyle oluyor. E, Steam'e girdikten sonra arkadaşlar şurada mağaza, topluluk, kendi isminizin yazdığı yer, bir de hakkında destek yerleri var. Kendi isminizin yazdığı yere gelip profil diyorsunuz. E, kendi profilinize gelecek yani. Kendi hesabınıza. Tabii ki e, bu premiumu kazanmak için başta sizin Steam hesabınızın olması lazım. Ee, arkadaşlar işte profil profilime geldikten sonra buradaki linkinizi kopyala deyip e, yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Yani böyle olacak arkadaşlar. Katılıyorum. İki kanalda abone oldum. Videoyu beğendim. E, bir de bu link olacak. E, arkadaşlar tespit edilecekti zaten yapıp yapmadığınız. Biz de onu anlıyoruz zaten. E, bunları yaptıktan sonra işte yayınla diyorsunuz ve çekilişiniz e, kabul oluyor yani. Ayın yirmi ikisinde de kanala girip veya yirmi üçünde kazananı görebilirsiniz. Ee, sizin de bir kazanma ihtimaliniz var yani. Ee, arkadaşlar dediğim gibi e, en çok ihtiyacı olan kazansın. Ee, bizim için de onun için de daha iyi olur zaten. Neyse arkadaşlar, bir dahaki çekiliş videolarında görüşmek üzere. Ayın yirmi ikisini bekleyiniz.